Selamlar, Üyarsa Dinleriz Podcast'ine hoş geldiniz. Size de uyarsa yavaştan yazmaya başlayabiliriz. <clears throat> İyi mi abi? Girelim mi yavaştan? Evet arkadaşlar, geçtiğimiz hafta günlüğün sıfırıncı bölümünden sonra çok güzel geri dönütler geldi. Öncelikle dinleyen ve geri dönüt veren herkese çok teşekkür ederim. Bu hafta artık podcast'imizin birinci bölümüyle açılışı yapıyor olacağız. Geçtiğimiz haftaki bölümden sonra milyonlarca izleme, indirme, takip vesaire bunlar oldu. Yani bunlar olacak. Bunlara alışacağız tabii hayatımızın bir döneminde. Ama bu bölüm itibariyle podcast'imizin resmi birinci bölümü itibariyle Malta'da başımdan geçenleri sizle paylaşıyor olacağım. Öncelikle değinmek istediğim şey şu ilk gün. Uçağın o ilk inişi, benim o pasaport <laughs> kuyruğunda yaşadıklarım, evimi ilk tutarken yaşadıklarım gibi gibi belli noktalar var. Onlardan bahsetmek istiyorum açıkçası bugün. Daha sonrasında bugünlere doğru geliyor olacağız. Vakit bol, değil mi? Şu anda arkada e, çalışıyor olabilirsiniz. Otobüste bir yerden bir yere gidiyor olabilirsiniz. Metrobüste kıta değiştirmekle meşgul olabilirsiniz. O yüzden vaktimizin bol olduğunu düşünüyorum. Ya da uyumadan önce biri bir şeyler anlatsa da ninni niyetine şöyle bir güzel bir uyku çeksek diye olabilirsiniz. O yüzden vaktimizin bol olduğunu düşünüyorum ama yine çok vakti almak, almayı seven de biri değilim. Malta'ya geldiğim ilk gün havaalanında arkadaşlar, şimdi uçakta indim. Pasaport kontrolünün olduğu noktaya geldik. Pasaport kontrolünün olduğu noktada şöyle birkaç <laughs> saniye gerildim açıkçası. Pasaportumu verdim. Pasaport memuru pasaportu kontrol ederken bakıyor bana, ediyor falan filan. Çalışma izni kağıdını ekstradan istedi, verdim. O pasaportumuzun yüce kudretini gören, ihtişamını gören o dış güçler arkadaşlar bana bakıp Mehmet Bey, sizi şuradaki polis memurlarının yanına rica edebilir miyim acaba dedi. Neden ki? Payan vay amca, yani iznim de var, çalışma iznim de var vesaire diyemeden, gözlerimle bunu anlatmaya çalışsam da bunların hiçbirini diyemeden tıpış tıpış pasaport kontrolündeki memurun dediği gibi görevli memurların yanına gittim arkadaşlar. Daha sonrasında görevli memurlar bana Mehmet Bey merhabalar, sizin şirketinizi aramamız gerekiyor. Gerçekten sizin siz olduğunuza dair bir confirm almamız gerekiyor. Daha önce hiç Malta'ya gelmemişsiniz ama çalışma izni ile gelmişsiniz. Bu sebeple bir onay sürecinden geçirmemiz gerekiyor dediler. Eyvallah dedim. Son derece kibarlardı bu arada. Dış gücü olsalardı arkadaşlar kibar da olunabiliyor yani. Bekliyorum. Şirketin bilgilerini verdim. Telefon numarası vesaire arıyorlar. Ee, sonra şöyle bir etrafıma baktım. O Cem Yılmaz'ın dediği E U, non-E U, others. Onlar kim ola ki ya dediği şeyi hissettim arkadaşlar. Yani şöyle benimle beraber bekleyen insanlara baktığımda biraz farklı hissettim.
Kesinlikle yargılamak falan için söylemiyorum da hani normalde eskiden anlatıldığı kadarıyla Avrupalı insan muamelesi görmeye yakın bir pasaport gücü olan ülkemizin acaba neden bu prosedüre bu sene tabi tutulduğunu anlamakta zorluk çektiğim için bunları söylüyorum. Bekledim arkadaşlar yaklaşık bir iki saat. iki saatin sonunda onay geldi. Evet Mehmet Bey, şirketinize ulaştık, onayladık vesaire vesaire dediler. Anlayışınız için teşekkür ederiz dediler. Çok da kibar insanlardı ayrıca. Yani sırada problem yapan bazı insanlar olmasına rağmen polis memuru son derece e, sakindi. Sırada sadece tatil amaçlı geldiğini anladığım bir Türk arkadaş vardı. O muhtemelen biraz karakol memurundan artistlik yapmış ki içeriden sesler geliyordu ve o Türk arkadaş çıktığında ağlamıştı. <laughs> Abi ne yaptın içeride? Ya tatile geldin, kendini ağlatıp polis memurunu bağırtacak kadar ne yaşadın içeride, gözünü seveyim diyemedim. Ben de gergindim yani çünkü Allah ne oluyor, içeriden biri ağlayarak çıktı falan. Sonra teşekkür ettiler, gönderdiler beni. Sonrasında şirket bir sağ olsun şoför ve araç göndermişti. Beni şirket evine göndermek üzere. Ee, beklemiş o abimiz de sağ olsun iki saat kadar. Bindik arabaya arkadaşlar. Zaten ikinci şoku da orada atlatıyorum. Arabaya biniyorum. Tersten yani sol tarafa oturdum. Sağda direksiyon. Bindim arabaya gidiyorum. O iki saatlik beklemeyi atlatmışım ama bana çok koymamış. Aman efendim Türk pasaportuna bunu nasıl yapar? Ya olabilir, politik işler bunlar deyip yoluma devam ediyorum. Havaalanından arkadaşlar şirket evine yaklaşık bir on beş dakika. Adanın bir ucundan ortasına on beş dakikada gidiyorsunuz gibi düşünün. Evet, yani ilçe değiştirmiyoruz. Adanın, yani ülkenin bir ucundan ortasına. Ve otobanda ilerliyoruz. Otobanda biraz yükseltide kaldığı için böyle adanın aslında bir orta bölgesini ve on beş dakikalığına görme fırsatınız oluyor. Arkadaşlar arabaya bindim, ters şeritten ilerliyorum. Aklımda böyle zaten uykusuzum, bin bir türlü fikir geçiyor. Evlere bakıyorum. Taştan evler, dört katı beş katı geçmiyor. Sarı renk ağırlıkta, bazıları beyaz. Çok fazla ağaç yok, biraz kurak bir coğrafya. Tepeler vesaireler, böyle toprak tepeler, yeşillikli tepeler vesaire değil. Eski evlerin yanından geçiyoruz, sadece tarihi evlerin vesaire değil. O an içimdeki o büyük mutluluk tedirginlikle bir savaş içindeydi açıkçası. Yani çok mutluyum, yirmi beş yıl sonra istediğim şeyler sonunda gerçekleşiyor vesaire ama hiç bilmediğiniz yerlerde, hiç bilmediğiniz görüntülere bakıyorsanız arkadaşlar, ya vücudunuz endorfin salgılamayı kestiği için ne kadar mutlu da olsanız size o güven duygusu sağlayan hormonu kestiği anda vücut, çünkü hiç bilmediği bir yerde, o yüzden güven duyamıyor, bir tedirginlik baş gösteriyor. O on beş dakika boyunca arkadaşlar ben bu ülkeyi sevecek miyim? Aa, biraz eski gibi duruyor. Aa, arabalar son model, nasıl, bir dakika dur, bu eşleşmedi şu an kafamda. Kurak bölge gibi ama hava sıcaklığı şu an çok hoşuma gitti.
Burayı sevmeli miyim, sevmemeli miyimin cevabını o on beş dakikalık yolda kendi kendime vermeye çalıştım. Çünkü bir haftalığına tatile vesaire gelmediğim için ben buraya gelerek iyi mi yaptım, kötü mü yaptım diye her an bir sorgulama vardı. Her dakika. Gerginim, kaygılıyım, bir yandan çok mutluyum, sevinçten çıldırıyorum ama uykusuzum. O on beş dakikalık yolculuğu unutamayacağım arkadaşlar. Yanındaki abi de, şoför abi de Malta'da bu arada iki ana dil var, Maltaca ve İngilizce diye. İngilizce konuşuyordu zaten o Maltalı abimiz. İşte benimle bir iki muhabbet sohbet etti. Aa nasıl geldin, nasıl gittin vesaire diye. Hani biraz ondaki o samimiyeti görmek ben de endorfinin <laughs> yeniden salgılanmasına sebep oldu vesaire diyebilirim. Ama tek başıma hiç bilmediğim bir ülkeye çalışmaya gidince o dakikalar, ilk dakikalar biraz kritik oluyor arkadaşlar. Yani. Daha sonrasında şirket evine bıraktı abi beni. E, yukarı çıktım, eşyalarımı falan yerleştiriyorum. Kapıdan bir ses geldi. Ev üç artı bir, başkaları da kalıyor diye tahmin ettim. Kapı açıldı. bir doksan boylarında Semiyallahu limelhami kocaman bir abi. İşte, e, Afrika'dan geldiğini tahmin ettiğim bir abi. Böyle bana baktı. Hey bro dedi, ben dedi şirkette çalışıyorum. Sen yeni mi geldin? Şirkette mi çalışıyorsun dedi. Yok abi ben tesisatçı. Yok yok hayır tabii ki de. Evet dedim bro dedim. Evet ben de şirkette çalışıyorum vesaire. Aa dedi hoş geldin. İlk günün galiba. Seni de şirkete götürmemi ister misin? Olur dedim, eşyalarımı yerleştiriyordum ben de. Zaten H R'ın haberi var. Bugün ofise gitmem lazım. Olur dedi, seni götüreyim. bir doksan boylarında Dominik kökenli Alman vatandaşı Raymundo. Ray. Buradan bizi dinliyordur. Kesin dinler, sever podcast'imizi. Buradan ona da selam olsun diyelim. Sonra beni şirkete götürdü arkadaşlar. Şirkettekiler de durumu öğrenmişler iki saat bekletildiğimi. Hey Bun, are you okay? Is everything, her şey iyi mi? Bir şey oldu mu falan. Yok bacım dedim ya. Ne olacak dedim ya. Amirimiz bizi iki saat misafir etti. Çayını çorbasını çekti. Rahatımıza var. Yok yok hayır öyle demedim tabii ki. Yani iyiyim, bir sıkıntı yok dedim yani. Standart bir prosedürdü. Çok kibarlardı. Hiçbir problem çıkmadı. Aa çok üzgünüz vesaire. Dedim bu kadar dert etmeyin yani, olabilir. Ben Türkiye'den geldim. Bu ne ki? Yani <laughs> abi bu ne ki ya? Neyse arkadaşlar, daha sonrasında de bana dediler ki bunun şirkete kalman için yaklaşık bir iki haftan var ama ev bulmakta zorlanırsan problem değil. Daha uzun süre kalabilirsin. Dedim ev bulmakta niye zorlanayım ya? Ev bulunur. Arkadaşlar Malta'da emlak o kadar garip işliyor ki. Yani gerçekten ev bulmanız şöyle zor. Remax'a görüştürdüler beni. Şirketin partner olduğu acente bu Remax mı, Remax mi artık nereli olduğunuza göre değişir. Ben Diyarbakırlıyım. Bence Remax K S ile yazılıyor.
Dedim şöyle şöyle bir ev arıyorum. Bütçem budur. Tamam Hebun, biz sana haber vereceğiz. Atıyorlar evler, kafama yatmıyor, yatıyor vesaire. Bütçe tutmuyor bu sefer. Tam dört dörtlük evet bu olur dediğim bir ev vardı. Ee, yine acenta bana gönderdi. Yaklaşık arkadaşlar bir dört beş saat sonra tamam bu uygundur diye geri cevap attım. Acenta bana dedi ki Mehmet Bey bu ev tutuldu. Ha dedim böyle herhalde. Bu ikinci üçüncü olunca uyarılmamın sebebini fark ettim. Malta'da ev tutma konusunda sonuna kadar hızlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Piyasa aşırı hızlı. Burada çok fazla ev değişikliği vesaire gerçekleşebiliyor. Anlam veremediğim bir şekilde e, sebebini bilemedim. Arz talep meselesi de olabilir ama bir evi beğendiyseniz hemen onaylayıp evet şu an görmeye gidebiliriz. Gördükten sonra da kesin tutacağım. Ya da bir göreyim, ikna olursam tutacağım vesaire demeniz gerekiyor. dört beş saat sonra cevap verirseniz o ev muhtemelen başkası tarafından kapılmış oluyor. Çok şükür birinci <laughs> ayın sonunda, yani iki haftada bulurum abicim ne alaka ya dediğim durumdan birinci ayın sonunda ev bulan Hebun durumuna gelince dedim ki ha işte abicim öyle büyük konuşmayacaksın. Ama çok şükür beklediğime değdi. Evim işime yakın, şirketime yakın, lokasyonu hoş, tam benim aradığım kriterlere ve bütçeme uygundu. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır falan da evde kalıyorum. Yavaş yavaş kendi düzenimi kurmaya başlıyorum. Malta'da eşyalı eve çıkarsanız, ki ben eşyalı eve çıktım arkadaşlar. Evin eşyalı olması dışında ekstra olarak yani çamaşırınızı yıkayacağınız, bulaşığınızı yıkayacağınız temizlik ürünlerinden havlusu, çarşafı vesaire her şey sonuna kadar döşenmiş oluyor. Buradaki fully furnished, yani full e, eşyalı ev anlayışı A'dan Z'ye her şeyi kapsar anlamına geliyor. Sizin yapmanız gereken tek şey burada gelip sadece eşyalarınızı yerleştirmek. Başka hiçbir şey değil. Ha bir de diş fırçası. Yani onu da vermesinler değil mi hocam? Ama onun dışındaki her şey oturmuş oluyor. Ben eve çıkarken şuna masraf yaparım, buna masraf yaparım dediğim her şey evde hazırdı zaten. Ev sahiplerim çok tatlı. Mario amcam ve eşi. E, eşini bir defa gördüğüm için adını hatırlayamadım. altmış yaşlarında bir çift. E, çok sevdiler beni. Ben de onları çok sevdim. Gürültülü değilim, bir şey değilim. Zamanında <laughs> kiramızı ödüyoruz. Bunlar iyi ilişkilere sahip olmak için yeterli arkadaşlar. İki senelik sözleşme yaptım. Bir diğer ekstra bilgi, Malta'da iki senelik bir sözleşme yaparsanız ev sahibiyle, ev sahibi daha az vergi ödüyor devlete. Bu yüzden onların da işine geliyor. Ama yapılan sözleşmenin yarı süresi boyunca evde kaldığınız takdirde verdiğiniz depozitoyu geri alabiliyorsunuz. Yani iki senelik sözleşme yaptım. Ben birinci yılın üçüncü ayında çıkarsam depozitom yanıyor mu? Hayır, yanmıyormuş arkadaşlar. Bu da güzel bir ekstra bir bilgi oldu. Hem ev sahibi kazandı, vergisinden düştü. Hem de ben de e, ev sahibine ya iki sene kalırım ben bu evi seversem diye bir garanti vermiş oldum. E, ki hakikaten de kalırım yani.
Bunu da pazarlık payı olarak kullanıp kiradan düşmelerini sağladı Remax acentası. O da önemli oldu benim için. Bunun dışında arkadaşlar, şimdi bu ev tutma olayları vesaire dışında ilk günlerimde yaşadığım tabii belli başlı çok tatlı olaylar vardı. Benden iki sene önce buraya yerleşmiş Melis diye bir arkadaşım vardı. Yani üniversitede kendisini çok az görüyor olmama rağmen sağ olsun hemen işte ya Hebun geldin, hoş geldin, dur buluşalım, bir konuşalım, nasıl hissediyorsun vesaire diye bana vakit ayırdı. O ilk gün vakit ayırma bence çok kritik. Daha doğrusu ikinci gün çok kritik çünkü hani kendinizi yalnız hissetmemeniz gerekiyor. En başına yurt dışına çıkarsanız herkesin bahsettiği en büyük challenge bu. Oralarda ilerleyen bölümlerde geleceğim tabii. Melis'le buluştuk. Ya sanki dört beş yıldır konuştuğum bir arkadaşımmış gibi konuştum açıkçası. Beni çok mutlu hissettirdi orada. Evet ya burada biri var. Çünkü bana sürekli söyledi bak burada yalnız değilsin. Öyle hisseden insanlar oluyor. Sen burada yalnız değilsin vesaire diye bana çok fazla telkinde bulundu ve iyi hissettirdi. Melis'le buluşmaya giderken arkadaşlar Malta'nın ara sokaklarında gezmek istedim. Yani ne olabilir ki? Hiç bilmediğim bir yerde ikinci gündeyim. Yani güven, Malta'nın, şey, Malta Avrupa'nın en güvenli ülkelerinden bir tanesi. Mutluluk seviyesi yüz yirmi birinci ülke olan Türkiye'den yirmi üçüncü olan ülke olan Malta'ya gitmişim. Ne olabilir abi ara sokaklarda başıma deyip böyle geziyorum, tozuyorum. Daha sonrasında kıyı tarafına doğru indim. Kıyıya indikten sonra sola dönüp buluşmamız gereken alışveriş merkezine doğru gideceğim. Arkadaşlar sola döndüm. Karşımda deniz vardı. Denizin ötesinde kocaman taştan bir şehir. Gözlerime inanamadım. Karşımda taş surlarla çevrili inanılmaz güzel blokların, yani taş blokların yükseldiği bir şehir var. Burası neresi? Bir dakika ya. Burası başkent Valletta mı? Benim o resimlerini gördüm. Valletta burası mı dedim. Aklımı kaybettim. Aklımı kaybettim. İlk defa ben hayatımda taştan bir şehir görüyorum. Ve bu taştan şehir denizin hemen ötesinde. Yaklaşık bir maksimum bir, bir buçuk kilometrelik bir deniz mesafesinin hemen ötesinde gibi düşün. Yani tarihi yarımada gibi, yani karşı değil de aynı kara parçasının U şeklini almış hali gibi düşün. Ben U'nun bir ucundayım, Valletta U'nun diğer ucunda. Çok büyülendim. Çok büyülendim arkadaşlar. Ya o an hala aklımdan gitmiyor. Hala her Stigne Point dediğimiz o alışveriş merkezinin olduğu bölgeye giderken Valletta'ya bakma ilk günkü şokum aklıma geliyor. Ve ben bir daha şok oluyorum. Valletta diye yazarak görebilirsiniz. Ve ben arkadaşlar orayı görünce <laughs> yanlış yöne sapmışım. Sola gitmem gerekirken sağa gitmişim. Melis'e yazıyorum. <laughs> Melis diyorum ben haritadan bakıp bile yanlış geldim. Kusura bakma ama ana sebebi buydu. Büyülenmiştim o güzellik karşısında. O Eskinin yeniyi acıtmadan, yeninin de eskinin yerini alma çabasını gütmeden bir araya oluşlarına şahit oldum. Bir araya gelişlerine şahit oldum. İşte sonrasında vesaire Melis'le buluşmuştuk tabii. Ee, bugünler, o günlerden cumartesiydi. Pazar günü de dedim ki Valletta'ya nasıl gidilir? Arkadaşlar yürüyerek bir saat gösteriyordu. Yürünür dedim. Yani benim şirketimin olduğu şehirden Valletta'nın şehrine iki üç tane falan şehir geçiyorsunuz ve iki üç şehri bir saatlik yürüme mesafesine geçiyorsunuz. Çok ilginç. Ve gerçekten her şehrin karakteri farklı. Böyle semt değiştiriyor gibi hissetmiyorsunuz. Ben Saint Julian's'taydım. Saint Julian's eski ile yeninin bir arada olduğu merkezi bir yer. Sliema bir diğer merkez ama yeni bloklar var. İşte Sliema'dan işte Gzira tarafına falan geçiyorsun. Taşbir tarafına geçiyorsunuz. Daha lüks, daha güzel yerler ama yine tarihi görünümlü binalar. Oradan Valletta'ya vesaire böyle çok heyecanlı bir şekilde her dakikamı geçiriyordum. Valletta'ya gittim. Sokaklarında yürüyorum. Ben neredeyim, ne yapıyorum? İnsanlar çok mutlu. Zaten Malta'da her dört kişiden biri yabancı ve top ülkeler İngiltere, İsveç, Finlandiya, Norveç, İspanya, İtalya gibi mutluluğun daha da üst sıralarda olduğu ülkelerden gelen ekspatlarla dolu bir yer diyeyim burası. O yüzden yirmi üçüncü sıradaki Malta aslında bir on beş on altıyı oynuyor. Tepelerden gelenlerle ortalama artıyor gibi düşünün. Herkes gülüyor, mutlu, kimsede kaygı yok. Abi yok mu ya bu ülkede enflasyon ya? yüzde sekiz mi? Tamam. Bizde de yanında bir sıfırlı hali var. Olabilir abi yani. Tamam sekiz abi. Bundan üzgün değiller. Başka suç oranı, suç oranı yok. Ta, e, par-, mecliste kavga edilir abi. Abi mecliste kavga... Hayır abi. Mecliste kavga edilmiyor. Neden? İki parti var. Sağ sol bitti. <laughs> Nasıl ya? Ya sizde bir işte sol görünümlü merkez, merkez görünümlü sağ, sağ gösterip sol vuranlar yok mu? O da yok. Allah Allah. Kafayı yiyeceğim. Ama o güzel insanların arasında başkent Valletta'da gezdim. Çok güzeldi. Zaten dakikalardır anlat anlat bitiremiyorum. Ee, Valletta'nın adının nereden geldiğini vesaire öğrendim. Sonra Valletta'nın adı, bunu da size paylaşayım. Valletta adı arkadaşlar. Valletta aslında eski bir Grandmaster. Maltalı şövalyelerin lideri. Maltalı şövalyeler demek doğru olmaz. Şövalyelerin Malta'da geçirdikleri süre boyunca onlara yaklaşık bir on beş yıl liderlik etmiş Grandmaster. Baş şövalye. Ve bu Valletta Osmanlı'nın dört aylık kuşatması karşısında sekiz bin kişilik orduyla kırk bin kişilik Osmanlı ordusunu geri tutmuş bir başkomutan onların gözünde.
Ve kendisi hep Valletta'nın o anki konumunda hep bir şehir olmasını hayal edermiş. Ülkenin hem daha kolay korunacağını hem de lokasyon olarak çok iyi yerde, lojistik olarak da e, limanın dibinde olduğu için daha rahat ticaret yapılabileceğini vesaire düşündüğü için her zaman orada bir şehir olmasını istermiş ve projesi vesaire de hazırmış. Osmanlı kuşatmasından sonra ömrü yetmemiş orayı görmeye. Kendisinden sonra onun başarılı savunması, onun işte sekiz bin askeri, kırk bin askeri ülkeden def edişi adına Valletta şehri yapıldıktan sonra adına o eski başkomutanlarının, Grandmaster'larının adını vermişler. Bu hikayeyi öğrendikten sonra ben iyice Malta tarihine düştüm. The Knights of Orders of Saint John's in Malta kitabını bitirdim. Aa, ne kadar havalı duruyor değil mi? Ya yok ya. Maltalı şövalyelerin <laughs> tarihi kitabı. İnanılmaz güzel. Sürekli bir Osmanlı ve Türkiye, Türk, Turks ve Muslims geçiyor içinde. Türkler ve Müslümanlar geçiyor. Bunları da okudum. Onları da yakında size bahsediyor olurum arkadaşlar. İlk günlerim bu şekilde geçti. Ev tutma hikayem, şirkete ilk gelişim, pasaport <laughs> kontrolünde yaşadıklarım, o başkenti beni büyülemesi ve burada birinin olması gibi gibi ufak anekdotları günlüğümüze yazdık. Bundan sonraki bölümlerde de kimlerle tanıştım, neler yaşadım, farklı hangi hikayeleri duydum, Malta'da gittiğim kafeler, barlar nasıldı, sokaklar nasıldı, bunları aktarıyor olacağım. Size de uyarsa dinlemeye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Yürürken, çalışırken, gezerken, tozarken. Haftaya Türkiye'ye dönüyorum iki üç haftalığına ya. Ne olmuş? Kılıçlar mı aday? Oldu mu o? Ne oldu? Ekonomi ne oldu? Çok iyi. Tamam, onu konuşalım. Başka bir şey oldu mu?